Sağlam. Harika gidiyorsunuz. Bravo size. Otobüsün ön tarafından bilet alma. Ön kelimesinin zıt anlamı neydi çocuklar? Arka. Harika. Bununla ilgili cümleni de mutlaka not almalısın. Uçaklar çok alçaktan uçuyor. Alçak kelimesinin zıt anlamı dersinde Yeşil İlkbahar şiirini işledik. Dersimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ders bitti. Adım Muhammed Esat Gümüş, okulum Cumhuriyet İlkokulu üçüncü sınıf. Eğitim sadece okulda değildir, her yerdedir. Kitap ok- her gün bir kitap okuyorum, uzaktan eğitim alıyorum. Temas yok. Teşekkürler Ziya öğretmenim.
Fiyatını alışveriş fişinden kontrol ederiz.
Alışveriş fişinden kontrol ederiz.
Unutmayın, bilinçli bir tüketici alışveriş fişini mutlaka alır ve sonrasında kontrol eder. Cansu, Cansu dört yüz kuruş ödeyerek. Değişik bir soru değil mi? Peki, düşünelim bakalım. Cansu'nun yoğurt için ödediği tutar doğru mu?
Doğru.
Cansu dört yüz kuruş ödediğini söyledi. Fişi kontrol ettiğinde ise dört lira yazdığını gördü. Evet, gayet doğru. Alabilirim. Hemen Barış'a bakalım. Barış da diyor ki, ben babamın verdiği iki lira elli kuruşu kumbarama atacağım. Oo, sanırım Barış biraz tutumlu, tasarruflu bir çocuk değil mi? Bravo Barış'a. Evet, biri kuruş olarak ifade etmiş, diğeri lira ve kuruş cinsinden ifade etmiş bize değil mi? Evet, Sevgi parasını iki yüz elli kuruş olarak, Barış ise iki lira elli kuruş olarak bir lira, sonra bir lira daha ve bir tane de elli kuruş aldığını söyledi. Evet, Barış'ın parası da iki lira elli kuruş. Bu ikisinin paraları birbirine eşittir. Sadece ifade ediş tarzları farklı ve karşıma iki lira yirmi beş kuruş çıkar. Yine pek mutlu bir kalemtıraş var karşımızda. Kalemtıraş ne kadarmış? yüz elli kuruşmuş. yüz elli kuruşu lira ve kuruş olarak ifade ettiğimizde cevapları duyuyor gibiyim.
Bir,
Harikasınız. bir lira elli kuruş olarak ifade ediyoruz. on üç.
beş,
on üçün üçü. Bravo. Elde var yine bir. bir. bir de elimizde var.
iki yüz otuz beş.
Etti. iki. Cevap iki yüz otuz beş. Ne? Cevap da bu. Bu problemi de çözdük. Harika gidiyoruz bence.
Hemen bunu da silelim. Bir sonraki kısma geçelim.
Ben Muhammed Esat'ın annesiyim, Emine Gümüş. Bugün E B A T V'nin ilk dersini dinledi çocuklarımız. Allah çocuklarımıza zihin açıklığı versin. Çok güzel bir uygulama. Biz de onlara mutfakta destek oluyoruz. Allah devletimize zeval vermesin.